Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosundan selamlar. Ben Deha. Umarım iyisinizdir diyorum. Şimdi destemi göstereyim. Bir de dün kardeşim, dün sabahtan videoyu çektim ben. Ardından nerf geldi zaten Goblinstein'a. Ben en son olarak oynamış oldum sanırım Goblinstein'ı. Videoyu çektikten sonra oyuna girmeye çalışıyorum. Oyuna giremiyorum. Niye, ne oldu derken bir Twitter'da orasıydı burasıydı sosyal medya hesaplarına baktım. Bir baktım kardeşim nerf gelmiş. Şimdi nerfli haliyle son iki maçım kaldı. Girmeden göstermedim bunu size. Hemen bir PK'ya atalım buradan. Sanırım son videoyu da ben çekmiş oldum Goblinstein'a nerf gelmeden önce. Önüne bir koçbaşı atabilirim. Arkadan bir yarasa çarpmamızı hazır edelim. Ya buradan bir iş çıkacak gibi sanki ama. Hala bir iş çıkacak. Çarpması falan gelmedi rakibin. Uf, çok iyi oldu ya bence. Bir Goblin çetesi atabiliriz artık. Gerçi ama büyüsü var yani. Şu an büyü çıkarır yani. Ama iksir olarak bence çok öndeydik. Bana öyle hissettirdi rakibin bir geri duruşu falan. Şimdi bu maçtan sonra son bir maçım kaldı. Dün son 3 maç kalmıştı ya. Ben dayanamadım, bir maç girdim. Kazandım kardeşim. <laughs> Video açmamışım. Evet, bakalım bu maçı nasıl alacağız. Umarım kazanabiliriz diyelim. Ardındaki maçı da kazanalım. Evet, bir Dart Goblin atalım buraya. Şuraya bir koçbaşı kıstıralım. Yetenek aktif edelim. Şimdi edelim. Tamam. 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 Buradan iş çıkmayacak ama güzel. Tamam. Elektro vurmaz umarım. Vurmaz. Vurdu bir kere ya. Evet. Şimdi rakibe bol şans dilemedik bu arada ya. Bol şans dileyelim. Evet, geç oldu bayağı ama <laughs> olsun. Şimdi bir yarasalar atalım. Bekliyorum. Pek atacağım da. Çarpmasını kullandı en azından şu an. Şimdi çarpmasını kullandığı için Goblin çetesini atalım. Okları falan varsa bekletiyorum. Dart Goblin atacağım çünkü. Bence buradan atabiliriz şu an. Şöyle bir çarpma atalım ki minyonları da keselim. Evet, yarasalar. Evet, Kara Prens atacak. Nafile kardeşim. Bence zaten sağ taraf aldığıma inanıyorum. Sol taraftan baskı yapalım. Evet, elektro büyücüyle cevap verdi ama ben şuradan bir Dart Goblin'i atacağım. Çünkü önümüzde pıtırcıklar var. Haydut gelemez. Buraya bir çarpma atıyorum ki burayı garantilemek istiyorum şu an. Evet, sanırım burayı garantiledik arkadaşlar. Bu maçımızı aldık. Geriye sadece bir maç kalıyor. Son 30 saniye kaldı. Rakibin çevirme ihtimali çok düşük ama sağ taraftan bir goblinstein atalım.
Evet, sağ taraftan bir Goblinstein çevirebilir şu an yalnız. Şöyle bir yarasalar atalım. Şöyle bir Dart Goblin'i atalım. Bir çarpma atalım şuraya. Şöyle bir... Of. Hemen bir koçbaşı atıyorum. PK vuramasın. Evet, maçımızı aldık kardeşim ama deli gibi geliyordu sol taraftan. Ben maçı salmıştım zaten muhtemelen, hani kazandım artık diye. Neyse, iyiydi, fena değil yine bu da. Evet, son maçımız kaldı. Bayağı heyecanlı şu an. Hadi bakalım, hadi hayırlısı olsun diyelim. Maçı kazanırsam arkadaşlar şanslı kutular var burada. Onları açarız. Bakalım, bakalım, umarım güzel geçer bu maçımızda. Nihai şampiyon oluruz. Her seferinde kardeşim, her sezon çok heyecan yapıyorum. Evet, uzak doğulu bir rakibim geldi. Çok sakin oynayacağım. Muhtemelen sakin oynarsak kazanabileceğime inanıyorum. Evet, şöyle bir oklar atalım buraya. Şöyle biz de bir çete atalım. Agresif takılıyor rakip. Tamam, bir sakin de kalalım şu an. Evet, güvenemedim kayıtta mı diye rakip hemen madenci atmış. Göremedim ben bunları. Kayıtta mıyım değil miyim emin olamadım da. Neyse, sol taraf. Bu yüzden kaybedebilirim işte. Tamam, Mega Şövalye var. Goblinstein'in en büyük antisi. Şimdi ne yapayım diye düşünüyorum. Bence bir Goblinstein atalım burada ya. Yetenek de aktif hale getiririz hem. Getir yeteneği aktif hale. Çok güzel. Tamam, daha fazla gitmeyeceğim. Daha fazla gitmeyelim. Bir yarasalar atacak, çarpma atabilirim. Yok, direkt ya yine çarpma attık, bir şey değişmedi. Tamam. Bu rakibe de bol şans dilemedik. Bir bol şans dileyelim. Hemen Dart Goblin'imizi atalım. Yarasalar. Ya bir agresiflik yapasım var ya şu an. Gerçi yine mi atacak? Evet, yine attı. Yani Goblinstein'den başka bir şey atamıyorum şu an. Hemen oklarımızı da atalım buraya. Aman Allah'ım. Evrimli geldi bombacı. Hadi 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 hadi, zıplatmayın şunu. Gerek yok. Ufak bir çarpmamız var. Hiç sıkıntı yok şu an. Yalnız mahvetti, bitirdi, görüyor musunuz? Yok. Yok. Sağ tarafı zaten aldı gözüyle bakıyor rakip kendisine. Biz PK'mızı atalım buradan. Hiç abarmanın lüzumu yok şu an. Hemen çeteyi de atıyorum.
Tamam. Goblinstein'i de önüne atıyorum. Bak sürekli spam yapıyor. Hemen yarasaları da at buradan. Yetenek aktif. PK'mızı aldı mı ya? Almamıştır umarım diyorum. Hemen şuradan bir Dart Goblin'i. Okları da atalım. PK'mız hala hayatta. Çok güzel. Hadi be yavrularım. Hadi Dart Goblin. Hemen savunalım burayı. Şöyle çarpmamızı da atalım. Eyvah, bombacı geldi. Alacak mı? Arkaya bir Dart Goblin'i attım. Hayır ya, kaybettik. Hayır. Ah be. Ah be. Hemen hemen baskıyı da devam ettiriyor rakip. Onu fark ettim şu an. Çok geriden bir PK atalım. Evet, pek yeşil ejderle karşı karşıya gelmek istemiyorum. Evet, burada bir yetenek aktif hale getirebiliriz. Şöyle bir oklar atalım buraya. Evet, şöyle bir hamle yapalım. Evet, çarpmayı hazır ediyorum ama bir işe yarayacak mı? Çok güzel. Bir Goblinstein atalım buradan. Evet, son maçımız gerçekten son maç olarak geçiyor şu an. Yetenek aktif. Ardından bir yarasalar. Hemen şöyle bir oklar harcayalım buna. Evet. Yok, buradan bir iş çıkaramayacağım. Yeşil ejderini çıkardı zaten rakip. Bir kere vursak aslında ümidim tazelenecek. Evet, şöyle bir Goblinstein tekrardan. Yetenek aktif. Bak yine bombacıyla aynı hamleyi yapıyor. Ben şuradan bir koçbaşı atayım. Şuradan bir Dart Goblin atayım. Abi çok hızlı çeviriyorsun ya. Çok seri çeviriyor rakip ya. Bak şu baskılara bak ya. Hemen oklar. Baskılara devam ediyor rakip. Bu baskılar altında ne yapacağım ben de bilmiyorum. Ben de baskıya devam ediyorum. Son 11 saniye kaldı. Yok, kaybettik ya. Alabileceğimi düşündüğüm maçı kaybettim şu an ya. Ama gerçekten çok güzel maçtı ya. Bu maça kaybetmek istemezdim gerçekten ya.
Ya Dart Goblin'i o bombacıya attım ya. Daha farklı bir kart atmış olsaydım sağ tarafı koruyabilirdim. Ama rakip çok çok ağır baskı yaptı. Hemen son maçımıza tekrardan giriyoruz. Son maçımız da değilmiş. Niye iki basamak düştük ki? Anlayamadım onu şu an. Şimdi sakin oynayalım. Hype'ımızı düşürelim biraz. Evet, bir Goblin çetesi atalım buradan. Yani bu domuzcuk da büyük anti bu arada. Evet, şöyle bir Goblinstein'ı atalım. Çünkü barbar kütüğünü kullandı. Daha farklı bir şey var mı bilmiyorum. Yetenek aktif hale getir. Tamam, güzel. Evet, fişekçiye vuracağız. Bekletiyorum ama fişekçiye değil de sanki sol tarafa bir baskı yapabilir gibi geliyor. O yüzden şöyle fişekçiyi de alalım. Hemen şuraya da bir çarpma atalım. Tamam. Sol taraftan güzel hasar vurduk. Güzel başladık bence. En azından muhafızlar kartını ilk başlarda kullandı rakip. İkinci, yani son bir dakikada falan kullansa çok kötü oluyor bu arada. Saklıyorlar bazıları. 2 iksirde kullanıyor. O zaman gerçekten çok zor zor kalıyorsun. Böyle kalıyor, böyle böyle bakıyorsun yani. Yapacak hiçbir strateji geliştiremiyorsun. Evet, bu domuzcuklarla acaba yaşlı cadısı da vardır bunun. Çeteyi falan dikkatli atmak lazım aslında. Şimdi tekrar bir muhafızlar dönmüş müdür? Yok, buradan bir iş çıkmaz zaten. Biz geriden kalalım. Ben bu rakibin yıldırımı falan olacağını düşünüyorum bu arada. Olabileceğini düşünüyorum. Goblinstein'i buraya atıyorum. Zaten evet, bir tanesini kesti zaten bizim PK. Bir yarasalar atalım. Şuradan da bir hemen oklar atalım. Yine bu Goblinstein'la bir şey yapamayacağız sanırım. Tesla var çünkü. Ama Tesla gideceği için koçbaşı atıyorum. Evet, biraz daha sola kaydı şimdi. Of be. Şimdi savunmaya geçmem lazım. Çok iyi bir savunma yapmam lazım. Keşke Pekka'm elimde olsa ya şu an. Domuzcuklarla da gelebilir. Bence şöyle yapalım. Evet, çok güzel yaptık. Başka yapacak hiçbir şeyim yoktu şu an çünkü. Yarasalarla da buradan çok hasar yedik mi? Yedik artık ama Dart Goblin birkaç kez vurursa güzel olur şu an. İzin vermedi rakip. Şöyle bir Goblinstein'i buraya atıyorum çünkü çok hasar yedik. Şöyle hemen. Ya fişekçi ya. Eyvah eyvah. Şöyle bir Dart Goblin atalım da şuraya. Şunu keselim. Tamam. Şuradan gitsek bir Tesla'sı. Tesla'yı atamadı bence artık. Burada bir şey çıkacak mı diye bekliyorum.
Şöyle okları da atalım buraya. Bir kere vuracak. Alabiliriz maçı. Maçı aldık. <laughs> Vallahi maçı aldık kardeşim. Abi bir önceki maçtan sonra gerçekten çok hoşuma gitti. Aldık yani bu maçı. Bu maç da bayağı ucu ucuna geçti ha. Ya yine son maça geldik ya. <laughs> Evet, yine bir son maç arkadaşlar. Evet, let's go diyelim. Evet, Sezer geldi. Sanırım bir Türk kardeşim. Bol şans dileyelim. Vay be diyelim biz de bol şans. Aynen, bizi nasıl eşleştirdiler böyle ya kardeşim. Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Vurabilecekler mi çok merak ediyorum ama çete birkaç kez tırtık attığı için vuramadı. Çok güzel oldu. Evet, biz bir goblinstein atalım. Yıldırımı varsa kullansın rakip. Aynı yere de atmamız biraz böyle bir sanki tesadüf oldu. Şans diyelim. Şöyle bir koçbaşı atacağım. Ah be. Rakip madenciyi benim Goblinstein'in önüne attı. Ben koçbaşını rakibin bombacısına attım. Aa! Of! Bir an kuleye gidecek diye heyecan yapmıştım ama maalesef gitmedi. Şuradan bir Dart Goblin'i atalım. Evet, şövalye ile buluşabilecek miyiz? Buluşamadık. O yüzden yarasalar atacağız. Evet, bakalım ne yapacağız yani. Rakibin destesini de öğrenemedim. Köstebek falan olabilir diye düşünüyorum ama. Şöyle bir tekrar Goblin çetesi atalım. Şuradan bir koçbaşı denemesi yapasım var şu an. Evrimini çevireceğiz hem. 5 iksir harcadı sonuçta. Benim kütükte kaybettiğim Dart Goblin'e bir iksiri rakip de bombacı kulesinden tazeliyor. Şöyle bir Dart Goblin'i atalım. Büyülü okçu işi hiç iyi olmadı. Ama ölmedi be. Neyse. Çarpma falan atmayacağım. Neyse, buradan kesemedi zaten. Bir yarasalar atalım. Yetenek aktif hale getireceğim burada ya. Hiçbir işe yaramadı biliyor musunuz o yeteneği aktif hale getirmem. Uf. Bence şu an Pekka'ya atmak için iyi bir fırsat. Hem de koç başına atabiliriz. Şöyle bir Dart Goblin'i, şuradan bir yarasalar. Şöyle büyülü okçudan kurtuldum. Ne yapabilecek şimdi derken. Evet.
Tamam. Şöyle bir koçbaşı atacağım bu sefer. Şu pıtırcıkları keselim. Yarasalar birkaç kez de olsa vuracak şu an. Hemen şöyle bir Dart Goblin'i. Şuradan tekrar bir koçbaşı salıyorum ama bombacı kulesini çok seri çevirebiliyor rakip. Ben en iyisi arkadan bir goblinstein salacağım. Yavaş yavaş ilerlesin. O sırada da ne yapacağımızı düşünelim. Çünkü hiçbir strateji geliştiremiyorum şu an. Ya uf, çok iyi oynuyor ya, ne diyeyim. Yani anti de geldi diyebilirim yani şu an. Diyecek başka bir şeyim yok şu an. Evet, tekrar bir maçımıza giriyoruz. Evet, Game Over adında bir rakibimiz geldi. Bol şans dileyelim. Evet, bir Goblinstein'i salalım artık. Bakalım ne yapabileceğiz bu rakibe karşı. Evet, kütüğünü de harcayacak. Bunu oyunun başında öğrenmek güzel arkadaşlar bu arada. Tabi bunun içinde koçbaşı artı Dart Goblin'i yapabiliyoruz. Üzerine de Goblin çetesi atabiliyoruz. Mega şövalyesi varsa ağzımıza şöyle şuna da bir çarpma atalım. İlla biriniz vururdunuz muhtemelen kardeşim ya. Niye hiçbiriniz fişekçiyi umursamıyorsunuz? Yani ilk başta yaptığı hamlenin karşılığında böyle bir hamle iyi oldu bence. Hani bunu da 2-2 doğru parçalayamadı zaten. Bir yarasalar atalım bunlara. Çünkü 3'ü buraya geldi. İkisi sağa, ikisi sola gidecek diye düşündüm ama rakip yanlış attı zaten onda. Buradan bir koçbaşı atalım. Tamam. Yeteneğimizi hala aktif hale getirebilirdik. Evet, buradan bir goblin çetesi atabilirim şu an. Çok güvendim kendime şu an. Rakip de attı. Hemen bir goblin çetesine bir çarpma atalım sol tarafa doğru. Yine güzel hasar vuruyoruz. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Şimdi sakin de kalalım tekrardan.
Bir yarasaları atalım mı diyeceğim ama neye karşı kullanabiliriz yarasaları? Gerçi fişekçi atarsa. Evet, fişekçi atabilir arkasına. Şöyle okları buraya atalım. Burada çok hasar yiyeceğiz ama 7 iksirin karşılığı var kardeşim. Hemen buradan yardırıyoruz. Şimdi bunun arkasından bir koçbaşı atalım. Çete için çarpmayı çevirmemiz çok imkansız görünüyor şu an. Her ihtimale karşı tekrardan bir deneme yapalım. Şöyle bir çarpma atalım bunlara. Tamam. Bir daha okları atmak zorundayım buraya. Çünkü evrimli yarasalara hiç güven olmuyor kardeşim. Bir goblinstein atalım buraya. Yetenek aktif ama alacak burayı galiba ya. Yine de bizi almaması için elimizden geleni yapalım. Ama aldı. Şuradan bir koçbaşı atalım. Güzel güzel evrimli pekka ile alacağız biz bunu ya. Hatta bir tanesi gidip vuracak. Aynen, bu maçımızı aldık. Çok rahat aldık hem de. Şöyle bir yarasalar. Şöyle bir çarpma. Bir de goblin çetesi atalım. Şöyle ikinizi birlikte alsam nasıl olur? Oyunun başından beri beni zehir ettiniz oyunun bana ya. Oh güzel. Güzel. Evet arkadaşlar, bir maç kaybettik, bir maç kazandık. Bir maç kaybettik, bir maç kazandık. Bir maç kaybettik, bir maç kazandık. Umarım tekrar sona geldik galiba. Bu maçı kazanırız diyelim. Yine son maçımız kardeşim. Bol şans dileyin. Yani umarım şimdi olacak diyorum. Evet, rakibimize bol şans dileyelim. Oo, abi şaka gibi ya. Biraz önceki de Türk rakipti. Son basamaktaki son maçım, nihai olmak için son maçımı Türk rakiple karşılaştım. Ona kaybettik. Anti gibiydi. Gerçi güzel de oynadı. Eline sağlık kardeşimin. Anti demeyelim şimdi. Tamam. Yine Türk'le karşılaştık nihai olmak için. Umarım bunu kazanırız kardeşim. Şimdi buradan bir goblinstein atalım. Çünkü alev topunu kullandı. Sadece kütüğü kaldı muhtemelen. Goblinstein'e şu an bir şey yapamayacak. Buradan da pek atacağım. Evet, bir hamle geliştiriyorum kendimce. Umarım başarabilirim. Tamam, evet, hala hayatta. Evet, güzel diyecektim ama pek de güzel bir hamle yapamadık burada. Evet, Dart Goblin'i çalıştıralım burada. Şöyle bir Goblin çetesi atalım. Nasıl ya? <laughs> Nasıl oğlum ya? Böyle bir şey olamaz. Büyücü nasıl görebiliyor o kadar uzağa? Tam da ortaya atmıştım. Hayalet devi gelecekti oraya. Neyse ya. Neyse, fena değil yine. İyi başladık, fena değil. Çok fazla hasar yok iki kulemizde de. Şimdi bunun dezavantajından dolayı rakipten bir hamle bekleyelim. Evet. Maalesef çarpma atacağız. Başka çarem yok şu an.
Tamam. Yarasaları da atalım. Bilindik hamle yaptı burada. Sonuçta ama 6, 9, 12'ye yakın iksir harcadı ya rakip. Şimdi PK'ya karşılık verecek. O yüzden ben bir koçbaşı atıyorum buradan. Evet. Şöyle bir goblin çetesi atabilirim. İksirinin çok azaldığını düşünüyorum yani. Çok fazla iksir harcadı orada. Ki evet, bariz bir şekilde de belli oluyor bu. Evet, alev topu atabilirim çok rahat bir şekilde. Şimdi büyücü atacak değil mi? Evet. Yeteneğimizi aktif hale getirsek yaşatabilir miyiz? Yaşatamadık ama. Şöyle bir oklar atalım buraya. Şöyle hemen bir pek atalım. Yine gelmemiştir umarım kardeşim. Nasıl bu kadar hızlı çevirebiliyorsun? Ben de anlayamıyorum ya. Son 20 saniye kaldı. Vallahi son hamlemiz bu. Başka da hiçbir şey yapamam. Bir çarpma şuraya. Yetenek aktif. Yine kaybettik kardeşim ya. Vallahi ya böyle olmaz bu ya. Abi bir maç kazanıyoruz, bir maç kaybediyoruz ya. Gir abi tekrar, son iki maçımız kaldı yine. Dünya 22'si de gelmesi şans değil artık da. Artık başka bir şey yani bu. Yani gelen rakibe bak yani. Dünya 22'si. Neyse, Goblinstein diyelim. Yolumuza bakalım, bir yıldırım var mı, alev topu var mı? PK attı rakip. Çok özgüvenli bir PK attı bence ya. Ben de buradan PK atacağım. Bakalım ne yapabileceğiz. Ben yetenek aktif hale getireceğim. Getir yeteneği aktif hale. Çok güzel. Tamam, o PK'nın orada gitmesi gerekiyor şu an. Hesaplarıma göre öyleydi ama. Pek de öyle olmuyormuş kardeşim. Nerf geldi o yüzden mi acaba? Şimdi neyle gelecek acaba? Çok birazcık tırstım. Şöyle bir yarasalar atalım burada. Oh tamam. Kurtardık paçayı. Bir goblin çetesi atalım da. Bir iksir karşılık versin. Oklarını harcadı çünkü. Yok artık. Bir de bu mu var kardeşim? Yetenek aktif eder mi acaba? Biz son ane kadar bekleyelim. Bir yetenek aktif gelecek mi? Eyvah. Şimdi ne yapacaksın? Koç başını da buraya atacağım. Çarpmaya hazır ediyorum. Şöyle bir çarpma atalım buraya.
Tamam, buradan da yarasalar göndereceğim uzaktan uzaktan. Artık vur, tek atacaksın zaten. Yarasalarım gidiyor. Abi büyücü çok çok iyi ya. Çok iyi ya. Ona da tek attık. Can topladık. Bir daha vurdu. Yeter. Şimdi tekrar döndürecek yalnız rakip. Evet, iksir toplayıcısı koyacak diye düşündüm. Yapmadı. Tamam, çok güzel. Böyle Pekka'yı burada bayağı oyaladık biz. Karşısına biz de Pekka getirelim. Oha kardeşim. Ben bunu nasıl savunacağım? Vallahi savunduk ama sol tarafımız gitmiş. Buna savunma diyemiyoruz tabii ki de. Evet, sol tarafı aldık kardeşim. O yüzden sıkıntı yok şu an bence. Hemen bir goblin çetesi atalım buraya. Yok, bence daha fazla oynamamam gerekiyor. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bugün denedik, olmadı diyelim. Çünkü siz gördünüz artık, bir de çok uzun saatlerce oynadığım zaman maalesef konsantrasyonum düşüyor. Zaten biraz önceki oynadığım maçı da gördünüz. Ayıptır söylemesi, çok kötü oynadım. Daha fazla oynarsam daha da fazla merdiven düşmeye başlayacağım. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda umarım nihai şampiyon oluruz. Güzel bir denemeydi diyelim. Görüyorsunuz siz de öyle kolay olmadığını. Buraya kadar izlediyseniz tekrardan çok teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Let's go! Yani şanslı hediyeleri falan da açmak istiyordum ama heves kalmadı kardeşim. Kusura bakmayın.